Herkese merhaba YouTube, ben Kerim Dilaver. Bu içeriğimde sizlerle birlikte Philips'in en yeni nesil airfryer'larından bir tanesi olan Philips'in HD9243 airfryer'ını incelemiş olduğum bir video içeriği serisiyle de karşınızdayım. Özellikle abartmıyorum, son zamanlarda birçok kullanıcının özellikle Philips airfryer'ların içerisinde barındırmış olduğu en iyi fiyat performans alabileceğiniz hem uygun fiyatlı hem de yüksek kaliteli, özellikle sunmuş olduğu performansa baktığımız zaman en iyi airfryer'lardan bir tanesini incelemek üzere hadi hemen içeriğimize geçelim. Bu arada bu airfryer modelini almamda da etkili olan değerli kardeşim Ozan'a da çok teşekkür ederim. Bu arada dostum, incelememi istediğiniz bu tarz airfryer modelleri veya teknolojik cihazlarla ilgili inceleme istediğiniz bir içeriğinizde varsa yine yorumlar kısmı üzerinden her türlü düşüncelerinizde bulunabilirsiniz. Müsait olduğum en kısa vakitte sorularınızı ve içerik fikirlerinizi desteklemek amacıyla bekliyor olacağım. Hadi o zaman hemen içeriğimize geçelim. Ve dostlar, Philips HD9243 airfryer modelinin öncelikle çarpıcı fiyatıyla incelemeye başlamak istiyorum. 2000 lirayla 2500 TL arasında bulabileceğiniz, yani 2024 Nisan ayı itibariyle bu kategorideki airfryer piyasasına baktığımız zaman hem bünyesinde yüksek kalitede, yani marka tutum değeri olarak hem Philips'in hem de fiyat performans odaklı olarak 2000 lira bandında 2500 TL bandında alabileceğiniz en iyi kalitesi anlamında karşımıza çıkan HD9243 airfryer modelinin şimdi detaylı özelliklerini incelemekle başlayalım. Özellikle baktığımız zaman 4.1 litrelik kapasitesi sayesinde 3-4 kişilik bir aile için oldukça yeterli bir kapasite alanı sunuyor. Sunmuş olduğu kapasiteye baktığımız zaman patates kızartması, kızartmalar veya tatlı çeşitlerine baktığımız zaman milföy tarzında veya közleme tarzında bizlere sunmuş olduğu airfryer'ın kapasitesinin 4 kişilik bir aile için ortalama olarak bir kapasite deneyimi sunuyor. Özellikle çok fazla kalabalık bir aile değilseniz veya günlük kullanım için bu cihazı kullanacaksanız, yani ağırlıklı olarak değil de günlük kullanım için ekstra olarak airfryer modelini tercih ederseniz 4.1 litrelik kapasiteye sahip HD9243 Philips'in airfryer modelini tercih edebilirsiniz. Gelelim şimdi dostlar tasarımı incelemekle başlayalım. Şu anda baktığımız zaman airfryer piyasası içerisinde en fazla premium kalitesi bulundurmuş oldu. Özellikle üzerinde bulunan LCD ekran teknolojisi sayesinde bizlere yenilikçi ve teknolojik bir airfryer modeli olarak karşımıza çıkıyor. Ayarlanabilir, sunmuş olduğu 8 farklı kategoriye göre yiyeceklerinizi ve gıdalarınızı en etkili bir şekilde pişirme özelliği sağlayabilecek bir teknolojiye sahip. Bunların içerisinde kek yapmak, Et kızartmak, patates kızartmak, balık pişirmek, sıcak tutmak, mantar veya dondurulmuş ürünleri çözmek gibi farklı kategorilerde Philips'in Airfryer HD9243 modeli bizlere sağlamış durumda. Özellikle çok fazla dışarıda vakit geçiren bir kullanıcıysak ve Airfryer bizlere tercih etmemiz için hem de kısa zamanda lezzetli sonuçlara ulaşmak istiyorsak HD9243 airfryer modeli tam da size göre. Yiyecekleri ve gıdaları pişirme oranına baktığımız zaman patates kızartmasını 200 derecede yaklaşık olarak 15 ile 20 dakika içerisinde fast food zincirlerinde yiyebileceğimiz tazelikte ve çıtırtılıkta patates kızartmaları elde etmemiz mümkün. Aynı zamanda tavuk, et veya farklı gıdalarda, közlenmiş gıdalarda dondurulmuş ürünleri çözmek amacıyla veya en basitinden bir mantar közlemek veya herhangi bir şekilde pizza yapmak gibi temel unsurlarda bile kullanabileceğimiz airfryer sayesinde hem ekonomik olarak hem de zaman olarak katkı sağlamış oluruz ki yağ oranına baktığımız zaman bildiğiniz üzere eğer dışarıda tavada bir patates kızartacaksak oldukça fazla yağ kullanmamız gerekiyor. Ancak Philips'in veya airfryer modelleri sayesinde HD9243 airfryer modeline sadece bir yemek kaşığından az sıvı yağ eklediğimiz takdirde veya hiç eklemesek bile lezzetli patates kızartmalarına ulaşmamız mümkün ki özel pişirme tekniği sayesinde bizlere sunmuş olduğu pişirme teknolojisi ve yemeğin lezzeti konusunda ödün vermeyecek cinsten tazelik ve lezzet sunuyor. Aynı zamanda Philips Türkiye ekibinin de geliştirmiş olduğu Nutri uygulaması sayesinde tamamen Türkçe bir şekilde Airfryer modelinize uygun olarak en iyi lezzetli yemek tariflerine erişebiliyorsunuz ki bu sayede Airfryer kullanımı için hangi kategorilerdeki yemek çeşitlerine baktığımız zaman doğru ölçülerle birlikte en lezzetli yemek sonuçlarını hem tatlı hem ızgara hem de çeşitli yemek kategorilerine göre en lezzetli sonuçlara ulaşmamız mümkün ki Nutri uygulamasında özellikle çok yararlı buldum. Hem yanımlar için hem de dışarıda fazla vakit geçiren bir kullanıcı için özellikle yeni bir airfryer aldıysanız ve yemek kategorisi konusunda herhangi bir bilgi deneyimine sahip değilseniz bu uygulama sayesinde en uygun lezzetli airfryer lezzetlerine de erişmeniz mümkün. Adresine baktığımız zaman tabii ki iç aparatı bulaşık makinesinde yıkansa dahi dış sepetinin bulaşık makinesinde yıkanmaması taraftarındayım. Özellikle ılık bir suyla narin bir şekilde yıkadığınız takdirde uzun ömürlü kullanım süresi sağlayacaktır. Tabii ki sizlere tavsiyem airfryer için geliştirilmiş olan bir pişirme kağıdını da yine taban yüzeyine yaptığınız takdirde hem cihazı daha temiz ve daha uzun ömürlü kullanmış olacaksınız ki muadillerine baktığımız zaman hem fiyat ve performans olarak Philips'in geliştirmiş olduğu Airfryer seri arasında HD9243 bizlere fiyat ve performans olarak hem uzun ömürlü hem de performans ve dayanıklılık olarak 2000 TL bandında alabileceğimiz en iyi Airfryer modeli olarak karşımıza çıkıyor ki özellikle dışarıda video içerisinde demiş olduğum gibi çok fazla vakit geçiren bir kullanıcı için bizlere sağlamış olduğu avantajlarına baktığımız zaman hem ekonomik hem de zaman kaybının önlenmesiyle birlikte alabileceğimiz en iyi çözümlerden birisi HD9243 serisinde sahip bir Philips Airfryer. Tabii ki ilk kullanım için fabrika kokusunun önlenmesi amacıyla 200 derecede yarım saatlik çalıştırmanızı tavsiye ediyorum ki bu sayede cihaz içerisinde oluşabilecek olan fabrikasyon ürünler olduğu için plastik kokusunun giderilmesi ve bu kokudan sonra da yani pişirilme işleminden sonra da yıkanmasını tavsiye ediyorum ki en hijyenik bir şekilde ve uzun ömürlü kullanım açısından da bu yöntemi uygulamanızı öneriyorum. Ve dostlar geldik de burada bir video içeriğimizin sonuna. Philips Airfryer 9243 modeli sayesinde en lezzetli yemekleri, tatlılara ulaşmamız mümkün. Özellikle küçük aile grupları için veya hızlı ve pratik bir şekilde ulaşabileceğimiz lezzetli tarifler uygulaması içeriği sayesinde, Nutri uygulaması sayesinde ve Philips Airfryer sayesinde bizlere hem vaktimizi hem de zamanımızdan kazanmış en iyi airfryer serisi olarak da karşımıza çıkmış durumda. Tam orta çıkan tuşa tıklayarak tamamlayıcı ve kolay bir şekilde YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu içerikle ilgili düşüncelerinizi veya önerebilecek olduğunuz bir video içeriği fikri varsa yine yorumlar kısmı üzerinden düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Müsait olduğum en kısa vakitte sorularını cevaplamak üzere bekliyor olacağım. Farklı ve daha farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Yeah. How can you know?